Peki. Değerli basın mensupları, hepinize hoş geldiniz diyorum bu basın açıklamamıza. elli dokuzuncu Uluslararası Troia Festivali programının kamuoyuyla paylaşılması için önümüzdeki programın sizlerle beraber olduk bu sabah. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Uluslararası Troia Festivalimiz elli dokuzuncu yılı bugün. altmış üç yılından beri e, yapılmakta. Kentin sosyal ve kültürel yaşamına renk katan bir festival. Yıllar boyu yapıldı. Arada tabii yapamadığımız yıllar oldu. Covid'den dolayı yapamadıklarımız oldu. Başka nedenlerle yapılamayanlar oldu ama süreç itibariyle elli dokuz yılda bu yapılmakta. Ben bu vesileyle bu festivalin oluşumuna katkı veren değerli büyüklerimizi bir kez daha rahmetle anmak istiyorum. Hepsini ayrı ayrı. Biz de son iki yıldır iki bin yirmi yılında dünyayı saran Covid nedeniyle festivalimizi, kültür alanımızdaki etkinliklerimizi de yapamadıydık. Ama artık yaşanan kısıtlamalar, salgının kötü gidişatı bizi evlerimize kapatmıştı. Ama artık Covid'den kısmen kurtulduğumuz için e, maalesef son günlerde yeniden bir e, artış gözükse de biraz daha tedbirli olmak suretiyle e, yaşantımızı e, kısıtlamıyoruz. E, onun için biz de <clears throat> e, bu yıl festivalimizi yeniden başlatma kararı aldık. Biliyorsunuz çok kötü bir dönem geçirdik. Bütün sokaklar, meydanlar, her yer insansız kaldı. İnsanlar da sanatsız kaldı. Sanatçılar da işsiz kaldı. Yani hepsi birbirini tetikledi. E, kötü bir dönemdi. E, ama <clears throat> e, şimdi yine eskiden olduğu gibi kalabalıklar içerisinde omuz omuza e, festivallerde, etkinliklerde buluşmak istiyoruz. Onun için böyle bir festivali yeniden başlatıyoruz. Biliyorsunuz festivalimiz <clears throat> dokuz ila on üç Ağustos tarihleri arasında olacak. Tabii e, sanatçılarımızı da bu konuda yüreklendiriyoruz. Zor zamanların ardından işte festivaller yapılıyor. Türkiye'nin birçok yerinde e, bu yapılmaya devam ediyor. Ama tabii başka bir konu var. Covid'le beraber ekonomik sıkıntı da var. Yani ekonomik e, sıkıntılar, darboğazlar e, belediyeleri rahatlıkla şöyle doyasıya bir festival <clears throat> yapmaktan e, alıkoyuyor. <clears throat> Onun için biz de çok dikkatli davrandık. Çok dikkatli e, hazırlıklar yaptık. Çok güzel biliyorsunuz geçmişte e, çok önemli sanatçılarımızı e, Topluluklarımızı buraya halkla buluşturduk, buraya getirdik. Ama tabii o zamanın şartlarıyla bu zamanın şartları arasında çok fark var. Yani ekonomik anlamda. Onun için bütçelerimizi dikkatli kullanmak zorundayız. Ama tabii sanatçılarımızı da desteklemek zorundayız. Halkımızı da dediğim gibi sanattan, sanatçıdan, kültürden eksik bırakmamamız lazım. Tabii sadece büyükler değil, çocuklar, gençler de önemli. Çocuklarımızla ilgili de etkinlikler düzenliyoruz. Spor tabii e, önemli. Spor etkinliklerini de yapmak zorundayız. Sadece müzik değil, aynı zamanda tiyatro e, da e, burada söyleşiler yine olmak durumunda. Dolayısıyla e, bu kadar insanların üstüne yağan zamlardan sonra insanların bir nefes alması için en azından onlara bir bu sıkıntılarını unutturmak için e, bir program dizini hazırladık. E, onu e, sizlerle paylaşmak için toplandık. Tabii bu aynı zamanda kent ekonomisine de bir katkı. Festivaller aynı zamanda kentin ekonomisini de destekliyor. Buraya gelenler, şehrin içinden sokağa çıkanlar, etkinliklere gidenler ya da Çanakkale dışından gelenler, ilçelerden ya da illerden gelenler, buradaki <clears throat> konu, şeyler, konuklarımız, misafirlerimiz festivallerdeki etkinliklere katılıyorlar. Orada bir alışveriş ortamı oluyor. Esnafla e, buluşuyorlar. Bu da kentin ekonomisine önemli bir katkı olacak. Tabii e, burada bizim açılışımızı yine şeyde yapacağız. E, Troya Ören Yeri'nde ayın onunda yapacağız. E, ayın onundaki e, on Ağustos iki bin yirmi iki Çarşamba saat on dokuz otuzda yine açılışımızı yapacağız. Orada öncelikle elli dokuzuncu Uluslararası Troia Festivali afiş yarışmasının ödül töreni var. Afişimiz arkada gördüğünüz şekilde benim arkamda duruyor. O afiş birinci oldu. Onun bir tören ödülünün verilmesi var. Bu yıl bizim her yıl şey yaptığımız Homeros Bilim ve Kültür Ödülümüz var biliyorsunuz. Bunu bu yıl e, Çanakkale Tübingen Troya Vakfı'na vermeyi uygun gördük. Çünkü Troya, e, Çanakkale Tübingen Troya Vakfı e, bu kazı başkanı Manfred Osman Korfmann var biliyorsunuz. Eski kazı başkanımız. E, bize bir kütüphane kütüphanesini bağışladı. Korfmann Kütüphanesi'ndeki kitaplar onun kitaplarıdır.
Ee, biz de o binayı restore etmiştik ve oranın, yani bu vak-, e, vakıf onlara sahip çıkıyor, e, onu yönetiyor, Troya kazılarına destek veriyor, e, vakfı, vakıf. Onun için bu yıl, e, bu ödülü, e, bu vakfın vermeyi, yani Çanakkale Tübingen Troya Vakfı'na vermeyi uygun gördük. E, onun <clears throat> orada açıklamasını ve, e, takdimini yapacağız. E, ve <clears throat> Troya kültürünü yaşatmak için biliyorsunuz vakıfla beraber Troya gönüllülerimiz de var. Troya gönüllülerimizin de, e, bu ödülü hak ettiğine inanıyoruz. İnandığımız için de, e, bu şekilde kararlaştırıldı. Ve orada da bir dinletimiz var. Küçük bir dinletimiz olacak. Konuşmaların ve ödüllerin sonunda Çanakkale Kuartet, bizim Çanakkale'deki üniversitemizin konservatuvarının sanatçılarının, e, küçük bir dinletisi olacak. E, konservatuvarımıza çok önem veriyoruz. Bu vesileyle onu da <clears throat> sizle paylaşayım. E, yeni kurulan bir şeyimiz ama <clears throat> çok acilen bir binaya ihtiyaçları var. Güzel bir akustik salon, çalışma ofisleri, yani ofis derken, e, şeylerin çalışacağı, öğrencilerin çalışacağı mekanlar. Sadece müzik değildir konservatuvar, tiyatrosuyla, şeyiyle bir bütün. <clears throat> Onun için onların da inşallah bir an önce böyle bir yapıya kavuşmalarını diliyoruz. Yapılmakta olan bir yer var ama o yetmez. Kendisine özgü bir, e, yapı olmasında yarar var. Ben bir iki yer öneriyorum ama onu şu anda paylaşmayayım. Onunla ilgili çalışmalarımızı ben de destek olmaya çalışıyorum. Bu arada, e, açılışlarla ilgili, e, ha bu arada konuklarımızı size, e, bahsedeyim. Osnabrück malum bizim kardeş yerimiz Almanya'dan yedi tane meclis üyesiyle katılıyorlar, geliyorlar. Bu yıl Pomezia'da katılıyor. Yine o da kardeş yerimiz. Biliyorsunuz bu Alyans rotasının da, e, orada başladık ve biz o derneğin de üyesi olduk. E, İtalya'daki Pomezia belediye ayağında katılıyorlar bu yıl. E, oranın belediyesi de sahiplendi bu kardeş şehri. Orada sivil toplum kuruluşu yürütüyordu ama belediye de bu yıl buna, e, katkıda bulunuyor. Dolayısıyla <clears throat> bu Troya, Pomezia, e, Antandros, efendim bütün bu, e, Troya ile ilgili, e, kültürel, e, Etkinlikler e, daha da önem kazanacaktır. Eneas rotası, geçen gün gezdik bir kısmını. E, bu rotanın hayata geçmesi, ayağa kalkması çok önemli olacaktır diye düşünüyoruz. Onun için Pomeza'nın gelmesi önemli. Bizim biliyorsunuz e, Tapolsa, Macaristan'ın e, kardeş şehri, o gelecek Macaristan'dan beş kişiyle. Ve bu yıl e, Gagavuz özerk yerinden, yani Moldova'nın Gagavuz bölgesinden e, üç tane misafirimiz gelecek ve onlarla e, kardeş şehir e, başkenti Komrat, Komrat'ta kardeş şehir anlaşması imzalayacağız burada. Bu da yeni bir şey, e, girişim. E, Ahmet Uslu, İsmet Balkan, onlar ön ayak olmuşlardı. E, ilişki kurmuştuk. Şimdi meclislerimizden kararlarımızı da aldık. Şimdi bunun e, kardeş şehir protokolünü de bu vesileyle e, imzalamış olacağız. E, açılışlarımız var. E, bu da bir tanesi Hayrettin Karaca Aromatik ve Tıbbi Bitkiler Parkı isim verdik orada biliyorsunuz. İsim değişikliği ile ilgili. Orada küçük bir e, tören yapacağız. E, Hayrettin Karaca'yı e, anlat, unutmamak adına e, özellikle şu son günlerdeki çevre e, konularının ön plana çıkması bize Hayrettin Karaca'yı bir kez daha hatırlamamız gerektiğini gösteriyor. on iki Ağustos'ta saat on sekizde yapacağız. Yine Tapolsa Parkı'nın açılışını yapacağız. Esenler Mahallesi'nde on dokuz otuzda bunu da açılışını gerçekleştireceğiz. Bu şekliyle <clears throat> festivalimizin bu protokoler kısmını da sizlerle paylaşmış oldum. Şimdi Özlem Hanım, Kültür Müdürümüz size Troya Festivalimizin program akışını sunacak. Daha sonra da sorularınız varsa onları alacağız, cevaplarınızı yapacağız. Evet, buyurun Özlem Hanım, arkadaşlarımıza bilgi verelim.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. E, afiş yarışmamızı geçelim. Afiş yarışmamız zaten e, biliyorsunuz Troya Tübingen Vakfı ve üniversite ortaklığıyla gerçekleşiyor. Biz bu sene e, festivalde yola çıkarken e, sanat festivali ve birçok sanat disiplinini içerdiği için özellikle de günümüzde sanatın toplumlar üzerinde yarattığı etkiyi göz önüne aldığımızda sanat uygarlığın imzasıdır düşüncesiyle ilerle, ilerlemek istedik. E, festival resmi açılışımızdan Sayın Başkanım bahsetti zaten. Bir sonrakine geçelim.
Ee, biz festivali gerçekleştireceğimiz ana alanlar bazında size etkinlikleri tanıtmak istedik. İlk gün Özgürlük Parkı'nda Mary Jane konserimiz var. Bu Mary Jane grubumuzun ismi. Aslında solistimiz genç bir solist, doksan beş doğumlu ve işletme mezunu ama tamamen hayatını müziğe adamış e, ve son yıllarda ciddi yükselişte olan bir grup ve grup e, Avrupa turneleri düzenliyor sürekli. Yurt dışından da ilgi gören bir müzik grubumuz.
Deniz üstü köpürür, ey canım, rinanay rina rinanay. Kayada binsem götürür, hey canım hey.
Özellikle de dinletiyoruz ki e, tekrar hatırlamak istersiniz ya da bir ön e, den bilmek istersiniz diye. on Ağustos'ta yine Özgürlük Parkı'nda Retrobüs grubumuz var. Bu Retrobüs grubu yetmiş, seksen ve doksanların şarkılarını söyleyen grup. Aslında bu grubun amacı da şu, e, müziğin tüketim algısını irdeliyorlar ve e, günlük mevsimlik müzik anlayışındaki tüketimi e, çok doğru bulmadıkları için tamamen iz bırakan ve asla silinmeyen şarkıları söylemeyi tercih ediyorlar ve bunu da biraz kostüm ve e, aksesuarlarıyla sahnede tiyatral hale getiriyorlar.
Aşkın sağı solu hiç belli olmazmış. İmkansız da desem söz yalanmış. Güzel olduğu kadar küstah biri ama o gözlere karşı koyulmazmış. Aşkın sağı solu hiç belli olmazmış. İmkansız da desem söz yalanmış. Güzel olduğu kadar küstah biri ama o gözlere karşı koyulmazmış.
Tınısı çok güzel değil mi? on bir Ağustos'ta e, Türk Akbayram konserimiz var. Türk, Türk Akbayram'ı hepiniz bilirsiniz, aslında değerli sanatçımız Edip Akbayram'ın kızı. Ee, bir dinleyelim mi yine de?
Düşündürdü yine beni gözlerin, her bakışın içimde ateş olur. Beni benden alır senin sözlerin, biri biter ötekisi dert olur.
Türk, Türk Akbayram şunu söylüyor, e, geleneği geleceğe aktarmak istiyorum ve insan hassasiyetinin derinliklerinden kimliğe bürünen duyguları hepinize aktarmak istiyorum diyor.
on iki Ağustos'ta Hande Mehan konserimiz var. Hande Mehan e, aslında şöyle yeni yeni duyulan ama e, müzik sektöründe eski isimlerden, çünkü kendisi söz yazarı ve besteci. Cem Adrian keşfediyor kendisini ve onun prodüktörlüğünü de Cem Adrian yürütüyor. Birlikte konserler veriyorlar sürekli. Ama Hande Mehan'ı biz e, solo ve solist olarak kentimizde görmek istedik.
Beni böyle sevme, önce toplayıp sonra dökme dargın sözleri. Yine de gitme, ya var ya yok söyle. Yağmur ol kurak gecelerime.
Evet, son günümüzde Özgürlük Parkı'nda John Bon-, Can Bonomo'yu hepimiz tanıyoruz ama farklı bir özelliği var. Ben ondan bahsetmek isterim size. Çünkü aslında aynı zamanda şair, şiir kitapları var ve yazar. Üç tane kitabı bulunmakta. O yönüyle de aslında sanatçı kimliğini daha değerli kılan bir yönü var. Aynı zamanda biliyorsunuz Sefarad Yahudisi. Dinleyebilir miyiz?
Sen ne dersen de tamam, bitmişim halim yaman, bir sendin derdimi anlayan. Dey tenime gözlerinle dey, o zaman hallolur her şey, her şey hallolur tas tamam. Her şey hallolur tas tamam.
Evet, Çimenlik Kalesi'ne geçtiğimizde ilk gün Selam Beytekin konseri var. Ee, Selam Beytekin'i nasıl anlatacağımızı bazen bilemiyorum. Çünkü mi-, mimar, mühendis, matematikçi, e, çift anadal yapmış. Matematik ve inşaat mühendisliğinde mimarlık özelliği var. Beşiktaş'ta lisanslı basketbolcu ve e, TÜBİTAK yarışmalarına katılmış, çeşitli ödülleri olan e, değerli bir sanatçı.
Hı? Evet.
Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, some just want everything. Everything means nothing if I ain't got you.
Ee, bir de ayrıca Selam Beytekin şöyle bir şey yapıyor. Yüksek lisans tezinde matematik ve müziği birleştirerek ak-, e, algıda nasıl bir farklılık oluşturduğu üzerine çalışma yapıyor.
Bir sonraki gün Golden Horn Brass, bu üflemelilerden oluşan bir grup. Hepsi öğretim üyesi ve yurt dışında önemli çalışmalara imza atmışlar ve e, Donizetti Klasik Müzik Ödülleri'nde de iki bin on dört yılında yılın oda müziği topluluğunu almış sanatçılarımız. Grupta iki trompet, korna, e, korno, trombon ve tuba var. Evet, bir sonraki gün Çel İstanbul. Ee, Çel İstanbul'da yine öğretim görevlilerinden oluşan dört cellist bulunmakta. Ama yurt, e, dört arkadaş da eğitimlerini burada aldıktan sonra yurt dışında eğitimlerine devam ediyorlar. E, ve Atina Senfoni Orkestrası ile birlikte konserleri var ve Nazım Hikmet'in ölüncü ölüm yıl dönümünde mezarında konser veriyorlar. E, ayrıca Zuhal Olcay, Zülfü Livaneli, Edip Akbayram ve Neyzen Burcu Karadağ'la birlikte de çalışmaları var. Ve Çimenlik Kalesi'nde son günümüzde de Canan Henderson var. Hepimiz tanıyoruz.
Şeyi atladım.
Kim atladı? Oo, Çomi'yi atlamışım başka.
Konservatuvar, senfoni.
En önemlilerini.
En önemli.
<laughs> Ee, Çomi Devlet Konservatuarımız bu sene bizim için özel bir hazırlık yaptı. Sayın Müdürümüz Uğur Türkmen'e ve e, konservatuar şefi Bahadır Çokama'ya da teşekkür ediyoruz şimdiden. Ee, içerisinde e, keman, kontrbas, flüt, obua, fagot, trompet, klarnet, korna, tuba ve vur-, vurmalı çalgılardan oluşan güzel bir konser bize verecekler. Ama şu anda onun müziğini hiç bilmiyoruz. Bizim için de sürpriz olacak. Canan Henderson'ın özelliğini zaten biliyorsunuz, İstanbul Devlet Konservatuarı'ndan mezun, keman bölümünden, ama yurt dışında da e, Salzburg Üniversitesi'nde keman bölümü üzerine üst düzey teknik eğitimleri almış bir sanatçımız.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Çağlar Kaynak e, basketbol sahamızda her gece halk danslarımız olacak. Çanakkale'nin derneği biliyorsunuz, Çanakkale'de oluşan dernek Çafat tarafından hazırlanan bir program var bize ve ayrıca Van Folklor ekibi, kadınlardan oluşan bir ekibimiz, Tuşba Sanat Gençlik Spor Kulübü yine bizlerle olacak. Halk oyunları ekiplerinden sonra da her akşam basketbol turnuvamız sahada yer alacak.
Van Tuşba'yı e, biz belediye başkanları toplantısı yapılmıştı biliyorsunuz, C H P belediye başkanları. Orada e, tanıştık. Oradan ben davet ettim. Oradaki ka-, sadece kadınlardan oluşan bir toplantı. Evet.
Barış Kordonu'nda da yerel gruplarımızı unutmadık. Çünkü onlar bizim değerimiz. Ee, olabildiğince yerel gruplarımıza yer vermeye çalıştık. Bunlarda da Yörem, Boğaz Müzik, Beşi Bir Yerde, Nox, Sarpedon ve Keskin Band yer almakta.
Evet.
Amfitiyatroda e, ilk on bir Ağustos'ta Karma Karışık adlı oyunumuz var. Belediye Tiyatro Topluluğu'nun performansını sergilediği.
İyi midir oyun? Güzel mi oyun?
Başka muhteşem ve full dolu oynuyorlar.
Yapma ya.
Evet.
Hay Allah.
Oyuncusu da burada. İki oyuncusu da burada.
Tamam peki. Evet. <clears throat>
Ertesi günde Altan Erkekli ve Veysel Diker'in Şifa Niyetine adlı oyunu var. Altan Erkekli burada hayatından kesitleri sunarak anlatıyor. Ve Veysel Diker de Anadolu türkülerini aslında Batı altyapılı aranje ederek seyirciye sunuyor. Halk Bahçesi'nde söyleşilerimiz olacak. Saat yedide başlayan. dokuz Ağustos'ta moderatörlüğünü gazeteci Özlem Gürses'in yaptığı e, Sayın Muharrem Erkek ve Sayın Bahadır Erdem'in e, konuşmacı olduğu güçlendirilmiş parlamenter sistem paneli üzerine bir söyleşimiz var. on bir Ağustos'ta Betül Arım tarafından Kadının Adı Başarıdır temalı, on iki Ağustos'ta Çanakkale'li küçük yazarımız Duru Oğuz'un Bir Masal Perisi kitabını anlattığı, on üç Ağustos'ta da Salahattin Yıldız'ın Değişen İklim Koşulları ve Yeni Enerji Paradigması üzerine söyleşilerini dinleyeceğiz. Ee, Halk Bahçesi'nde çeşitli atölyelerimiz var. Kilim, tekstil, resim, ahşap, keçe, seramik gibi. Buna da e, hem çocuklar hem yetişkinler her alanda katılabilirler. Aynı zamanda çocuk etkinliklerinde yine Halk Bahçesi'nde şişme oyuncaklar ve animasyonlar, farklı özel atölyeler de olacak ve çocuklara yönelik spor etkinliklerimiz de yer alacak. Beyin sporları da var bunun içinde, satranç gibi. Ee, çocuklara ve yetişkinlere yönelik yine e, nefes teknikleri ve evet, sağlıklı yaşam için sporla günaydın.
Temalı etkinliklerimiz var. Sergilerimize geldiğimizde bunları tekrar içeriklerini size anlatmayacağım. Çünkü hepsini arkadaşlarım size mail atacaklar. Devlet Güzel Sanatlar Galerisi'nde İfania sergimiz var. Afiş tasarım eserlerimizin yer alacağı, aynı zamanda tüm katılımcıların eserlerinin bulunacağı sergimiz Troya Tübingen Vakfı Korkman Kütüphanesi'nde olacak. Hatırla Sevgili konulu karikatürümüz Yazar Sanatçı Evi'nde, Takı sergisi Troya'ya saygılarımla Çanakkale Seramik Müzesi'nde yer alacak. Ee, aynı belediye personelimiz Erdinç Uslan'ın Kalenin Batısı fotoğraf sergisi, e, Kök isimli kadınlardan oluşan e, ayrı bir resim sergimiz Kent Müzemizde yer alacak. Halk Bahçesi'nde bahçenin, Halk Bahçesi'nin kuşları sergisi yer alacak. Bunlar endemik kuşlar ve e, Çanakkale'den geçen göçmen kuşlar üzerine kurgulanmış bir sergi. Ayrıca bir de sanal sergimiz var. Yine ziyaret etmek isteyenler için. Doktor Zafer Atasoy'un Kentler Anlatınca Güzeldir sergisi Çimen Kalesi sergi salonunda yer alacak. Art İda Kültür Sanat Derneği'nin sergisi de yine Halk Bahçesi, Halk Bahçesi içerisinde çeşitli alanlarda sizlere sunulacak. Ee, ayrıca ilk gün Çanakkale Bisiklet Platformu bize şöyle bir katkıda bulundu. Bizim için bisiklet korteji yapacaklar. Hem çevre hem duyarlılık hem de festivalin neşesi anlamında bizimle beraber olacaklar. Saat yedi buçukta başlayacak. Spor etkinliklerimizde birinç, masa, dart turnuvası var. Ve ayrıca plaj voleybolu ve üç çarpı üç streetball turnuvası yer alacak. Bu açılışlardan bahsetmiştik Sayın Başkanım. Programımız.
Evet, <clears throat> programımız, e, teşekkür ederiz. Genel hatlarıyla bu şekilde sürecek. Yani burada her türlü etkinlik insanların günlük sıkıntılarından uzaklaşıp o anda o güzellikleri, spor alanı olsun, sergi olsun, tiyatro olsun, müzik olsun, kurtulmasını sağlıyor. O anda unutuyoruz her şeyi. Oraya konsantre oluyoruz. Daha doğrusu e, güzelliğe konsantre oluyoruz. Çünkü hayatımızda fazlasıyla sıkıntılar var. E, ve çok önemli, çok değerli sanatçılarımız var. Biz yani hep isimler üzerine e, dururuz ama gerçekten uluslararası alanda ya da kendi e, branşında çok başarılı sanatçıları biz tercih ettik. Bundan sonra da öyle tercih edeceğiz. Yani popüler isimlerin ötesinde e, bunları e, dikkat edeceğiz. Çünkü onlara fırsat vermek lazım. E, hem daha e, şey oluyor, e, Yani tanınmalarına fırsat veriyoruz. Zaten onlar tanınıyor da biz onlara bu fırsatı vermediğimiz için kitleyle buluşamıyorlar. Ee, bu bağlamda bu festivalin de böyle bir katkısı e, olsun istiyoruz. Dediğim gibi işte misafirlerimiz de olacak, e, kardeş şehirlerimiz, yenileri içine katılacak. Bu şekilde güzel bir Ağustos'ta bir dört günü geçirip e, en azından üç yüz altmış beş günün dört gününde sıkıntısız, dertsiz, <laughs> demansız, zamsız <laughs> bir e, dönem geçirelim diye düşünüyoruz. Evet, e, çok teşekkür ederiz. E, bizim sunumumuz bu kadar.